Türkiye'nin en çok kiracı bulan programı Kiracım Ol Gel Bana'ya hoş geldiniz. İzzet emmi, format gereği oynamamız gerekiyor.
Merak etme, o iş bende.
Hazırsanız ilk kiracı adayımız ile programımız başlıyor.
Merhaba.
Merhaba.
Aylık geliriniz ne kadar?
Asgari ücret.
Benim evin kirası asgari ücretle aynı.
Nasıl yaparız?
Yapamayız. Ben hiç elektrik alamadım. Farklı adaylarla devam etmek istiyorum.
Daha adayı bile görmediniz. İsterseniz bir yorum alalım.
Ben yakıştırdım valla. Bence bir çay içsinler.
Hadi lan oradan, çay may içmiyorum. Asgari ücretliye ev vermiyorum.
Yarışmaya devam etmek ister misiniz?
Evet, isterim.
O zaman ev sahiplerine seslenin.
1500-2000 TL kira isteyen ev sahiplerini bekliyorum.
Çok beklersin.
Enver Bey'i uğurluyoruz. Sıradaki adayımızı bekliyoruz.
O da asgari ücretliyse hiç gelmesin.
Asgari ücretli değil, memur.
Ondan da elektrik alamam ben.
Daha görmedim bile emmi.
Ben görsem ne olacak? Memur ay sonunu göremiyor.
Siz de haklısınız. Diğer talibiniz geliyor.
O neci?
Öğrenci.
Ulan köstük, ben o adamları emlakçıda da bulurum. Ben zengin bir kiracı bulacağım zannettim.